Kuryenin en çok sıkıntı yaşadığı durumlar tabii ki olumsuz hava şartları, ıslak zemin, yağış. Bunlar kurye için büyük bir problem. Bunlarla daha iyi başa çıkabilmek için tabii ki ekipmanın önemi çok büyük. Montumuz olsun, kaskımız olsun, bunlar bizim en büyük koruyucu ekipmanımız. Bunları bütün arkadaşların kullanmasını, yani hiç yoktan olumsuz hava şartlarında onları koruyabileceğini bilmeleri lazım. Ekipmansız bir kaza geçirdiğinizde yaralanmanız %80, %90 civarındadır ama ekipmanla bir düşüşünüz ya da kaza yapmanız yani sizi bu kaza riskini ya da yaralanmanızı %20'lere kadar düşürebilir. Ekipman çok önemlidir. Şimdi normalde bir ortalama bir siparişin teslimat süresi 45 dakikadır. Çünkü ürünlerin hazırlanışı, trafiğin durumu, yağış durumu, havaların kötü olumsuz hava şartları, bunlar tabii ki etkiliyor bu durumları. Haliyle bizim kurye arkadaşlarımız biraz daha temkinli gidiyor. Haliyle zemin biraz yaş oluyor, durmaları, hızlanmaları sıkıntı olduğu için biraz daha temkinli gittikleri için gecikmeler yaşanabiliyor ve çoğunlukla yağışlı havalarda müşteriler, herkes istiyor ki benim siparişim çabuk gelsin. Bazı müşterilerimiz bu 45 dakikanın da altında gelmesini isterler. Hatta çok denk geldiğimiz bir soru, yarım saat oldu neredesiniz gibi. Ama arkadaşlar da dikkat etmesi gereken unsur tabii ki ilk önce kendi canları. Biraz anlayış bekliyoruz. Çünkü biz de can taşıyoruz doğal olarak. Herkes de ekmeğinin derdinde. Ayrıca bir de araç sürücülerine bu yağışlı günlerde motorlara biraz daha dikkatli olmaları, biraz daha görmezden gelmemelerini istiyoruz.